V T S Spor ekranlarına ve transfer programına hoş geldiniz. Bugün Muzaffer Hoca'yla Göztepe'mizin yeni transferi Emerson'u konuşacağız. Muzaffer Hocamız bayağı bir izledi. Özellikle oyuncunun ismi artık sosyal medyaya düştükten sonra bulabildiği bütün maçları izledi. Hakkında genel bir kanıya bu oyuncunun artı yönleri, eksi yönleri, nereleri gelişmesi gerekiyor, şu anda neleri iyi yapıyor. Hepsini detaylıca konuşacağız bugün. Muzaffer Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hocam oyuncunun genel özellikleriyle bir profilini tarif edersen öyle başlayalım. Daha sonra artıları, eksileri detaylıca konuşacağız oyuncuyu. Buyur.
Vallahi Göztepe artık genç bir oyuncunun transferini yapmaya başladığı zaman ülkede artık sosyal medyada artık iyice takip edilen bir döneme girdik. O nedenle Emerson'un Emerson'un ismi de bilinmeyen bir oyuncu olmasına rağmen çok gündeme geldi. Zaten yirmi yaşında ve bir seksen altı metre boyunda, bunu çoğu kişi artık biliyor. Sağ ayaklı bir oyuncu. Sol ayağı biraz zayıf ayağı pozisyonda. Sağ ayağını daha güvenli bir şekilde kullanılıyor. Paranaense takımında oynuyor. Bu takımın alt yaş takımında da oynuyor. Oradan çıkma ve e, Brezilya milli takımın alt yaş takımlarında da oynamış bir isim. Aslında baktığımız zaman şimdi çok maç olmayınca hep bir YouTube izlemeler oluyor. Orada genelde böyle pırpır, çelimsiz, böyle teknik yönleriyle dikkat çeken görüntülerini hep gördük. Ama e, artık son iki yılda çok ciddi güçlenmiş. Fizik gücünü çok ciddi arttırmış. O nedenle biraz daha görünenden daha farklı bir profil olarak karşımıza çıkacak bir oyuncu. Biraz daha zaten güçlü yönlerine değiniriz.
O zaman başlayalım güçlü yönleriyle. Bu oyuncuyu ön plana çıkaran özellikleri neler?
İlk sırada fizik yapısı. Yani zaten artık Göztepe tüm ülkeye oyununu ezberletti. Fiziksel üstünlük, baskı, pres, doksan dakika boyunca o e, kont temaslı, baskılı oyununu tamamen rakibe dikte etmek. E, Emerson da bu fizik yapısına uyan bir oyuncu. Hani az önce dediğim gibi gençlik videolarına baktığında çelimsiz bir oyuncu görürsünüz ama ya ayak kalitesi, ya ayaklarının böyle kas kütlesi olsun, üst vücut olsun, şu omuzlar olsun, göğüs olsun çok ciddi bir gelişim geçirmiş oyuncu. yirmi yaşında olmasına rağmen yani nasıl diyeyim ben yirmi dört yirmi beş yaşındaki bu oyuncuların erişebileceği fiziğe bu genç yaşta erişmiş bir oyuncu.
Peki hocam, bu fizik kalitesi sahaya nasıl etki eder?
Ya en önemli şey güç. Ee, bu temasta yani gerçekten çok ciddi üstünlük sağlayacak bir oyuncu. Ama genelde böyle Şimdi pırpır bir oyuncu dedim, buradan güçlenmiş dedim. Bu bazı kişilerde ya bu yavaşlamaya sebep olmuş olabilir mi diye kuşku uyandırabilir. Ee, böyle ilk adımlaması, hızlanması da çok iyi bir oyuncu. Birebir de bu anlamda çok etkili. Yani açık alanı yakaladığı zaman, bu geçiş hücumlarını yakaladığı zaman çok ciddi bir şekilde rakibi geçebilecek, rakibi oyundan ekarte edebilecek bir avantaj sağlıyor. Zaten bu yüksek güç ve atletizmin etkisini en çok birebir hücumlarında, özellikle kanattan içe koştuğu, özellikle Göztepe'nin ikinci yarılarda maçları bu duruma çok müsait oluyor. Skoru da aldığı zaman o anlarda gerçekten çok yıpratıcı bir oyuncu oluyor. Fiziksel avantajını en çok baskın olarak bu noktada göreceğiz.
Uzun boyu var, bir seksen altı, belki daha uzun bile olabilir çünkü bazı verilere çok güven olmuyor internette. Sahada duruşu oyuncunun bir doksana yakın gibi duruyor. Uzun bacaklarından dolayı da olabilir bu. Vücut yapısından dolayı da olabilir. Göztepe'de sürekli uzun oynayan bir oyuncu. Bu hava toplarında oyuncunun varlığı Göztepe'ye ne kadar?
Ya senin de bahsettiğin gibi araştırdık biraz da, yani biraz farklı veriler de çıkıyor karşımıza. Genel kanı bir seksen altı metre boyunda olduğu yönünde ama gerçekten senin bahsettiğin gibi bacak boyu uzun bir oyuncu. Bir de üst tarafı da kas kütlesi de geniş bir oyuncu olduğu zaman sanki bir doksan boy avantajını sağlıyormuş gibi. Mesela Romulo tam tersi. Romulo bir doksan üçmüş gibi gelmiyor sahada. Daha farklı bir oyuncu. Ee, Emerson ondan daha kısa ama o kas kütlesiyle birlikte hava toplarında e, daha da güçlü olacak gibi duruyor. Çünkü şimdi Göztepe'nin hem forvet hattında Romulo ve Tijanic ikilisini görüyoruz. Romulo ve Tijanic ikilisini gördüğümüzde, e, Romulo ve Juan ikilisini gördüğümüzde bu hava toplarını karşılamada biraz sıkıntılar yaşadığı oluyordu. Özellikle Juan'ın üzerine vurduğu toplarda çok pasif kalıyordu. Romulo'nun üzerine vurulan toplarda ise yani Romulo böyle uzun boyla vardı ama hava toplarına çok aktif bir oyuncu da değildi açıkçası. E, karşılama anlamında. Emerson ilk öncelikle bu hava toplarında ilk karşılayacak top anlamında Stoilov'un elini güçlendirebilecek bir oyuncu. Göztepe'liler bilir. Daha önceki dönemde Kvasina vardı. Kvasina'nın üzerine çok top vurulurdu ve Kvasina o topları indiren adamdı. Ama Kvasina gittikten sonra başka forvet yapılarına baktığımızda hava toplarında o kadar üstün bir ezici bir şey olmadı Göztepe'de. Emerson ilk önce bu ihtiyacı giderebilecek bir oyuncu bence. Devamında da yani uzun boylu oyunculardan duran toplarda katkı beklersin. Zaten gollerine baktım ben tek tek, ya gollerine işte artık şutlarına baktım. En çok hangi şutları nasıl şut vuruyor ilgisine en etkili şut ve bitirici anlamda onu öne çıkaran özelliği kafa vuruşları. Gerçekten o sıçraması da çok kuvvetli. Zaten size'lı da bir oyuncu, böyle kalıplı bir oyuncu olunca o darbeli kafaları da iyi vurabiliyor. O anlamda hava toplarında e, Göztepe'nin mevcut takımına en çok etki edecek özelliği bu. Hava toplarında takımın bir ihtiyacını giderecek.
Göztepe'nin en çok belirgin özelliği sahadaki yaptığı pres, etkili pres. Bu fizik gücü, oyun içi temposu oyuncunun nasıl?
Ya şimdi şunu bahsederek söyleyeyim. Yani Brezilya'daki Paranaense takımından Göztepe çok oyuncu alıyor. Yani orayı, o takımı ezberlemiş çünkü Paranaense'nin oyunu da Göztepe'nin oyununa çok benziyor. Onlar da olabildiğince önde baskılı ve hücumlarda olabildiğince dikine hızlı hücumları e, denemeye çalışan bir takım. Yani Emerson'un maçları için epey izledim. Hep genel olarak oyun mantalitesini Göztepe'ye çok uygun buldum. O nedenle de buradan zaten oyuncu e, transferini deniyor Göztepe. Bunu e, aşina haline getiriyor. Bu noktada en önemli çıkan özelliği zaten o ön alandaki pres yerleşimi, baskısı e, Göztepe'nin şemasına çok benziyor. Yine geçmişe gideyim, yine Göztepe'liler bilir bunu. O Mamah vardı e, Göztepe'de. Kokovic döneminde Mamah her ne kadar kanat ve hücum oyuncusu olsa da üçlü orta sahanın sağ iç bölgesine yerleştirirdi onu Kokovic. Öne prese gönderirdi. Dönüşlerde orta saha pozisyonu alırdı. Ee, burada da Emerson'un kullanımını hücum preslerde bu noktada gördüm ben. Daha çok merkeze kaydırarak öne prese çıkıp daha sonrasında geriye dönüp pozisyon almasını istedikleri oluyor. Bu nedenle zaten baskılı, atletizmi yüksek, güçlü bir oyuncu. Bir de ön alandaki o Göztepe'nin pres oyununa da aşina bir oyuncu. O anlamda o presiyle, baskısıyla çok katkı sağlayacaktır. Yani uyum sorunu çekmeyecektir. Ee, bir tek şöyle bir e, noktaya değinmek lazım. Ee, savunma yardımı yaptığı anlarda bazen rakip temaslı, bazen pozisyonel olarak oluyor. O pozisyonu doğru almasını biliyor. Ha, aşama kat etmeli mi? Evet, kat etmeli ama pozisyona yerleşim ve baskıyı başlatma noktası olarak baktığında doğru pozisyonlarda yer alıyor. Bu noktada da Göztepe'nin ihtiyacına cevap verebilecek bir oyuncu.
Ağzına sağlık hocam. Bir de hücum ve bazı pozisyonlarda mesela Juan da çok kalıyor, Romulo da kalıyor, Matsuki de birebir pozisyonu Göztepe'li hücumcular çok kalıyor. Bu noktada artı mıdır, eksi midir, ne, ne durumda görüyorsun oyuncuyu?
Ya baskıda işte onu aslında zayıf yönlere geçmişken onu değinerek başlayalım. Baktığın zaman zaten hani o baskıyı yaptığın zaman en önemli nokta şudur. Baskın kırıldıktan sonra geriye de gelebilmen lazım. Hani Emerson pozisyonel anlamda geriye gelir, savunma yardımını yapar. Eksik geçişte yakalandıklarında o geçiş savunması anlamında geriye koşar. Ama diyelim ki ön alanda baskıda sıkıştırma yapıyorlar. Sol stoperle Emerson eşleşmiş. Sol stoper bir alver yaptı bekiyle birlikte topu almaya gittiği anda Emerson onu takip etmekten vazgeçebiliyor. Bu savunmada bu az önce bahsettiğim noktanın devamında bir eksiklik. Hani bunu Stoilov mutlaka, yani bu Stoilov'un buna değinmeme ihtimali yok. Çünkü hassas noktalarından birisi bu geriye koşma ve savunma takibi yapma konusunda. Hani burada bir gelişim kat etmesi gerekiyor açıkçası.
Başka zayıf olarak gördüğün yönleri neler oyuncunun hocam? Gelişti, zayıf demek doğru değildir.
Ama
Çünkü bu oyuncu daha yirmi yaşında. Belli fiziksel özellikleri var. Fiziksel özelliklerin getirdiği artı yönleri var. Ama oyunun geliştirmesi gereken yönleri var. Hangi yönlerini getir- geliştirmesi gerekiyor oyuncu?
şu konuyu açarak gireyim bu konuya. Mesela bağlantı oyunu hep şimdi takımda Romulo gibi bir Romulo daha doğrusu hep ağız Romulo'ya dönüyor da Romulo gibi bir oyuncu olduğu için her yeni transfer artık Romulo ile kıyaslanır. Çünkü bu takımın yıldızı artık Romulo olmuştur. En dikkat çeken oyuncusu budur. Ee, Emerson da Romulo gibi hücumda bağlantı arayışlarında olan bir oyuncu. Çünkü zaten fizik yapısıyla birlikte sırtı dönük duvar olma meziyeti olan bir oyuncu. Bu konuda gerek hücumun ortasında olsun, gerek half space'lerde olsun buralara yerleşip bağlantı olmaları deniyor. Ama şöyle bir nokta var. Romulo kadar topla meziyetleri iyi bir oyuncu değil. Romulo'nun altında bir oyuncu. Pas konusunda, teknik yeterlilik konusunda bugünü konuşuyorum. yirmi yaşındaki Emerson'u konuşuyorum. Şu an için Romulo'nun çok gerisinde. Yani Romulo'ya ben ilk geldiğinde de beraberdik. Romulo'nun ilk videosunu da beraber çekmiştik. Orada zaten oyuncunun en dikkat çeken bağlantı kalitesi diye bahsetmiştik ama Emerson bugün geldiğinde onun bu kalitesini çok öne çıkaramayız. Çünkü bağlantıya geliyor, denemesini yapıyor. Devamında pas kalitesi daha düşük oluyor. Geçer geçmez, isabet isabetsiz oranı düşük bir oyuncu. Mesela topa baskı altında değil mi? Top geliyor. Topla ilk teması o yumuşak bir şekilde Romulo kadar topu ayağının içine oturtamıyor. Sektiriyor mutlaka.
Hocam Romulo gibi, Romulo gibi onu yapan çok nadir oyuncu var zaten. Çok nadir.
Yani ama şimdi dediğim gibi beklenti olduğu için beklentiyi çok iyi ayarlamak, oyuncunun profilini çok iyi belirlemek gerekiyor. O anlamda da yani Romulo kadar bağlantıda iyi bir oyuncu beklemesin. Kime benzeyeceğini videonun sonunda söyleriz ama Romulo ile kıyaslarsam bağlantı denemeleri Romulo profilini çıkarmasın. Bu denemeleri yapmak istiyor. Zaten sırtı dönük oynayabilen bir oyuncu olduğu için bunu yapıyor. Ama e, işte o devamındaki o kaliteli pas bağlantılarını sağlamasını istikrarlı bir şekilde yapamıyor. Romulo bunun istikrarını yapıyordu. Daha ilk geldiği günden itibaren yapıyordu ama Emerson bu konuda daha geride bir oyuncu.
Hocam şimdi yirmi yaşında bir oyuncu geliyor. Gene belli eksikleri var. Oyun bilgisi de durumda oyuncunun.
Ya çok ham bir oyuncu. Onu söyleyeyim.
Çok.
Yani Emerson bugün ne dersen ham bir oyuncu derim. Çünkü daha e, düzenli oynamaya bu sezon itibariyle başladı. Bu sezon itibariyle ilk on bir oynadığı maç sayısı iki. Onlarda da elli beşinci altmış ıncı dakikalarda oyundan alındı. Daha çok sonradan oyuna girip hem enerji hem geçiş savunmalarındaki aktifliğiyle takıma katkı sağlamak isteyen bir oyuncu pozisyonunda.
Ama e, bu şu an için yetersiz görülse de ilerisi için çok şekillenebilecek bir oyuncu. Mesela ben hep izlediğim maçlarda şunu gördüm. Hücuma çıkıyor, pas vermede çok kararsızlıklar yaşıyor. Hangi tarafa vereyim derken pas opsiyonunu kaçırıyor. Mesela fiziğine çok güveniyor. Fiziğine güvendiği için dribling birebir kabiliyetiyle birlikte rakibi ekarte edeceğini biliyor. Ama o kadar ham noktada ki şu an o topu alır almaz hemen gitmeye çalışıyor. O da ilk teması zaten kötü demiştim ya. Onunla birlikte o hareketin devamını getirdiğinde bu sefer rakip yani rakibi ekarte edebilecekken açıkçası rakip topu ondan alabiliyor. Top alıyor mesela sırtı dönük aniden dönebiliyor. Döndüğü zaman iki kişiyi geçer. Aradan öyle sıyrılır çünkü fiziği çok kuvvetli en başında. Ama dönüşlerde falan o vücut açısını iyi ayarlaması lazım. Rakibi görmesi lazım yani. O anlamda böyle çevre kontrolünü yapmada daha tam ham bir oyuncu. Bunların hepsi zaten işte Sports Republic zaten bunları yapabildiği noktadan sonra bu oyuncuyu almaz. Bunları yapamıyorken alıp kendisi öğretip ondan sonra değer kazandırır. Şu an hamlığı var yani oyun bilgisi olarak bir ham bir oyuncu diyebilirim.
Ve şunu da sorayım hocam. Bir forvet oyuncusu sonuçta. Bitiriş noktasında, şut kalitesi noktasında ne kadar daha gelişmesi gerekiyor?
Ya şu an istikrardan uzak açıkçası. Ben dediğim gibi oyuncunun hem U yirmi maçlarını izledim hem e, A takımdaki maçları sonradan girdiğinizin ilk on bir oynadığı tüm maçları da izledim. Yani epey bir vaktimi aldı bugün benim oyuncu. E, şut konusunda sağ ayağının içine güveniyor. Şöyle sağ ayağının içiyle birlikte plase vuruşları denemeye çalışıyor. Seken topları hep sağ ayağıyla gelişine vurmalarını yapıyor. Sol ayağına çok zayıf ayağı yani. Sol ayağıyla denemelerinde iki üç kere sol ayağıyla denemesini yaptım. Yani vurmayı bırakın öyle güçlü bir dokunuş bile gelmedi. Ayağına o kadar yani o tam o kombinasyonu sağlayamıyor daha. Ama bitiricilik konusunda bugün bu oyuncu bitirici bir oyuncu desem herkesi yanıltmış olurum. Oyuncuya da üzerine de bir beklenti yüklemiş olurum. Şöyle bir eksiği var. Yani zaten düzenli maç ritmi yok oyuncunun. Düzenli maç ritmi olmaması nedeniyle de çeşitli sıkıntılar yaşıyor. Bu da en çok bitiricilik noktasında oyuncuyu e, etkiliyor. O etkilemesinin sebebiyle de baktığımızda e, bitiricilik olarak gelişimi açıklayabilirim. Yani biraz daha zamanı var bence oyuncunun. Şu an için e, Romulo mesela, Romulo'nun da golü yoktu ama Romulo'nun bitirecek bir kalitesi vardı. Hani o pozisyona girin atacağını biliyordun. Yani biraz Emerson'un oynaması, pozisyona girmesi sürece ihtiyacı var.
Yani benim anladığım kadarıyla fiziksel olarak üst seviye bir oyuncu, hava toplarında etkili, Toplu oyunu gelişmesi lazım. Oyun zekası, oyun bilgisinin gelişmesi lazım ve istikrar kazanması lazım. Yani kafamda o oyuncuyu kurduğum zaman Romulo yerine değil de sanki Juan'ın altmışıncı altmış beşinci dakikadan çıktıktan sonra onun tamamlayıcısı gibi artık o Juan'ı doksanıncı dakikaya kadar götürecek oyuncu geliyormuş gibi geliyor bana. Yani Romulo fiziğinde bir Juan geliyor. Fiziğine yakın bir Juan geliyor. Çünkü Juan da boyu bir yetmiş sekiz olmasına rağmen çok acayip tempolu, hızlı, ısıran, basan, yani bal porsuğu diyeyim. Onun daha uzunu, hava toplarında daha hakimi, daha kuvvetlisi ama işte oyun noktasında ki Juan'ın da gelişmesi gereken noktalar var. Top konusunda, top kullanma, dribbling vesaire. Onun bir benzeri daha, daha uzunu, daha kuvvetlisi geliyor diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle öyle yani o nokta atışı bir tespit hatta. Çünkü az önce bahsettiğim gibi geldiği zaman hep Romulo ile kıyaslanıyor artık oyuncu. Yani Romulo ile kıyaslamayın. Bu oyuncunun rolü şu an takımda Juan'ın rolü. Yani şu an altmış beşinci dakikalarda Stoyla Juan oyunu alacağında yerine koyacak oyuncusu yok. Yani Fofana'yı koyuyordu. Fofana da böyle fiziksel artık yıpratarak gitsin, skor olarak rakibi artık açık veren rakibin o boşlukları değerlendirilsin diye alırdı ama Fofana biraz fizik olarak hazır olmadığı için, üstüne sakatlık yaşadığı için problem oluyordu. Artık bu dakikadan sonra hep Matsuki'yi görüyorduk o pozisyonlarda ki Matsuki'nin rolü o değildi aslında takımda. Biraz pozisyonel değişime gidiyordu. Şimdi bu oyuncuyu nasıl e, beklentiye girmek lazım? Yani girer girmez bu takımın ideal forveti Emerson Romulo olmayacak. Bu takımın sezon sonuna kadar ideal hattı sürpriz bir transfer olmadığı sürece Romulo Juan olarak devam edecek. Juan'ın sakatlandığı, oynamadığı, Juan'ın altmış beşinci dakikada oyundan çıkması gereken dilimlerde Emerson artık sahneye girecek. Emerson dediğim gibi artık yani Kasımpaşa maçından da biliyoruz, diğer maçlardan da biliyoruz. altmış beşinci dakikalardan sonra Göztepe skor olarak avantajını aldığında rakip hatta geniş alanlar bulabilen bir takıma dönüşüyor. Bu anlarda bu geniş alanları işleyecek adam olma ama Romo, şey, Juan artık yoruluyor. O dilimlerde Emerson'un sahaya girmesiyle gerçekten adından farkını yaratacaktır. Yani asıl bu oyuncunun transfer edilme amacı şu an bu. Ama ilerleyen dönemlerde farklı pozisyonlara geliyor. Çünkü yirmi yaşında en az iki yıl daha bir gelişim dönemi var bunun. Kısa dönemde beklenti. Bir de şunu değineyim yani oyuncu zaten Brezilya'da oyuna sonradan girerek şu an dahil oluyor. İlk on bir başlasa dahi dayanıklılığını doksan dakikaya yayacak pozisyonda değil. Genelde ilk on bir oynadığı maçlarda ellinci elli beşinci dakikadan sonra düşüş, şu maçta da elli beş altmış beş arasında oyundan alındı zaten. Bu anlamda da yani girer girmez oyuncuyu lütfen şöyle konumlandıralım. Bu takımın forvet hattı Romulo Juan'dır. Sakatlık olur, sonradan hamle olur. Emerson sezon sonuna kadar bu görevde sahada olacak olarak e, konumlandırmak en sağlıklısı.
Hocam ben oyuncu üzerinde şunu düşündüm. Yani bu oyuncunun özelliği var. Sana vaat ettiği bir şeyler var ama sanki bu sene alışma dönemi olacak. Esas katkısını seneye, belki seneye bir sonraki sezon ikinci yarısında vermeye başlayacak gibi hissettim bunu. Çünkü dediğim gibi çok ham oyuncu.
Onun mesela bu sezon geldi, ikinci yarı dört gol attı, beş gol attı. O psikolojik olarak belli bir eşiği aştı. Özgüven kazandı. Özgüven kazandıkça daha iyi oynamaya başladı. Şimdi Barış Alper'de bunu görebiliyorsun mesela. Çok teknik bir oyuncu olmamasına rağmen fizik gücüyle, hızıyla, kuvvetiyle, devamlılığıyla üstüne koya koya devam ediyor. Bu oyuncu onun potansiyelini fizik olarak belki atletizmi olarak şu an Barış'ın seviyesinde değil ama zıplama gücü, hava hakimiyeti olarak onun daha önünde, daha farklı bir profil. Ama gol atmaya başladıkça, özgüven kazandıkça oyununa yan profiller de eklemeye başlayacaktır. O yüzden yirmi yaşında böyle bir değeri getirebiliyor olmak bence büyük bir başarı aslında.
Zaten hani Göztepe'nin artık ana fikri bu. Yani Göztepe artık bir takım kurdu, bir temeli attı. Artık gelecek oyuncularla temelden ayrılanın yerinin hazırlığı iki sene önceden yapılmaya başlıyor. Yani çünkü dediğim gibi yani kısa vadede bu oyuncuyu çok yüklü beklenti yüklemenin hiçbir manası yok. Önümüzdeki sezondaki performansı bile gelişimini devam ettirecek. yirmi iki yirmi üç yaş. Yani Romulo dediğimiz oyuncu şu an yirmi üç yaşında vurarak gidiyor. Bu oyuncu Romulo'nun üç yıl gerisinde şu an. Yani bu oyuncu bu seneye geçirir. Önümüzdeki sezonu da hazırlık gibi görürsen sana iki sene sonrasının hazır pozisyon oyuncusu olarak karşına çıkacaktır. Gerçekten yani o fiziksel yapısıyla Premier Lig seviyelerini, yani o vücut kalitesi, yirmi yaşındaki oyuncunun vücut kalitesinden bahsediyoruz. Ya bu oyuncunun da daha beş altı yıl bu vücudunu geliştirebilecek, temposunu artırabilecek zamanı var. Oyunundaki hani az önce saydığımız zayıf yönlerin hepsi geliştirebileceği noktalar. Asla gelişmez dediği nokta, yani pas kalitesi, teknik kabiliyeti belli bir noktaya kadar gelir, belli bir noktada kalır. Bu ayrı bir şey. Ama o dahi şu an zaten hani böyle kalas, fizikli kalas olur, topu yanına veremeyecek oyuncu değil zaten. Şu an bile verebiliyor. Sadece Romulo ile kıyasladığın noktada geride diyoruz biz.
Evet.
Hani gelişime çok açık bir oyuncu olduğu için bu zayıf yönlerini geliştirir. İki sene sonrasının sana Avrupa'ya yeni satış potansiyeli olur yani açıkçası.
Ağzına sağlık hocam. Eklemek istediğin bir şey var mı oyuncu hakkında?
Yani güzel transfer. Ee, dediğim gibi beklentileri doğru ayarlanırsa, aşırı böyle hemen yüke girmezse bu oyuncu da alır gider. Romulo örneği önümüzde duruyor yani.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Transferler geldikçe ve transfer programını yapmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.